Selamun aleyküm sevgili dostlar. Kurbağa ufak göle atladığı zaman ne yapar? Hemen bulanır, değil mi? Onun o hareketi orada ne yapar? Alttaki topraktan gölü ne yapar? Bulandırır. Ama kurbağa değil, insan bile denize atlasa deniz bulanmaz. Çünkü deniz derindir. İşte insanın gönlü de geniş olmalı. Peki bu nasıl olmalı? Aşkı ilahi ile, muhabbeti ilahi ile, gönül sınırsız hale gelmeli. O öyle söylemiş. Bu böyle söylemiş. Yahu bırakın bu işleri. Onu kafasına takmayacak, kalbine takmayacak. Peki o zaman kalbi neyle meşgul olacak? Tabii ki Mevla ile meşgul olacak. Peki söyleyin bakalım. O Mevla hakkını alıp ona verir mi, vermez mi? Mağdur eder mi, etmez mi? Yani nasıl sonuçlanacağını biz bilmeyiz. Sadece olayı biliyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yarın ahirette boynuzlu hayvan ile boynuzsuz hayvan diriltilecek. Boynuzsuz hayvanın boynuzlu hayvandan hakkını Allah Celle Celaluhu verecek diyor. Nasıl olacağını Allah Celle Celaluhu bilir. Ama biz bundan şunu anlıyoruz. Akdi ilahi kesinlikle yerine gelecek.